Şunu oynuyorum Emir. Onunla oynuyorum. Bu kadar video konusu. Video konusu yok. İnternet gidiyor. İnternet gidiyor. İnternet gidiyor. İnternet yüzünden. Abi internet Vodafone. İyi bizim Emir ölmez inşallah. İyi bizim Emir. Oy Emir edit. <laughs>
Teamwork for the win.
Of bir de emoji basıyor abimiz.
I like big boxes, and I cannot lie.
Abi ateş ediyorum. 1 milyon saat sonra gidiyor. Dur lan bu Meeple değil. Duvarın arkasına vurma.
You are history.
Bu internette de kesiyorum ya adamları.
I got boxed in.
Daha ne yapayım abi? Abi daha ne yapayım abi? Of Emirimiz ışınlanacak mı acaba? Ya benim internet çok kötü ya. İyi onu aldık. Nasıl? Bu beni donduramadı ama. Ben öldüm Emir internet yüzünden. Of Emir abimiz. Tekrar oyna yaptı. Ben de yapayım hadi. Katakulizam. <laughs> Katakulizam var Finks. Katakulizam. Katakulizam yok. <laughs>
Close out. It's go time. Meow.
Miyav diyor oğlum. Abi bir de seviyem düşük. Yükü bile zar zor alıyorum.
Perfection.
Kilimi çaldı. Kilimi çaldı.
For the win. Yeah.
Palaco.
Go first.
Ben başka bir savaş mı seçsem? Gel. Oy. Emirimiz abimiz kesti.
Ölmek istemiyorum. Ama ölüyor. Bir ulti basacak, hepimiz gebereceğiz. <laughs> İyi, bu kolay, bunu alırız Jesse. Jess, Jess, Jess. Jess, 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 Gle. Palyaço basalım. Tekrar oyunu yapmayacağım çünkü. Bunu açalım. Of, süper ender çıktı, zor. Zor. Oy! Hadi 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 hadi. Mortis olduğu için olabilir. Ha bu.
Balkona gidelim şu an. Niye? Niye ya? Niye ya? Ne var lan? Ne? O balkonda oturacak yer yok, duracak yer yok. Tamam. Bir de ben kayıttayım ha. Bağır bağır bir şey de. Sen bağır işte, benimki alıyor. Ya ne diyor ya? Tövbe tövbe ya. Adam random.
Makes the dream work.
Yerler kirli, ben gidiyorum bak. Balkonda oynayayım. Bak şurada oynayayım. Burada. Hı hı. Tamam bak şöyleyim bak. Emir düşersin bak, ölersin gidersin. Aga be. Kara geceler Yasin'e titreyen birçok sözüm var beni bekleyen ne
Move in a direction.
Ağlama oyna. Ben salona gidiyorum ha. Tamam olur.
Chaos whispers. Our fates are sealed.
<laughs> Dislike. Şu anda ona dislike atıyoruz dostum. Burası da soğuk. Burası da çok soğuk.
Lan nereye gidiyorsun? Ha o da ne diyor oğlum? Şöyle dur, camı açalım. Ananı dur lan, oyundan atılacağım. Oğlum benim olduğum oda çok soğuk ya. Neyse oğlum zehire gitme. La öleceksin öleceksin. <laughs> Allah Allah. Gelsene oğlum. Bak bu yere bastığım şey var ya, o sensin. <laughs> Oha! Adam 21 yük çıktı. Tek atıyor zaten o 21 yük. Aa, ben savaşçı değiştireceğim. Bir de şey, evet. Uy, 50 güç puanı mükemmel. Ha senin kupan iyi. Senin kupana göre alacağım. İşte şu an seçtiğin karakterin kupasına göre 800 kupa mı alayım diyorsun? Oğlum benim Frank'imden daha yüksek kupası var lan. Benim Frank'imin kupası daha düşük. <laughs> Edgar'ı göstereyim mi Edgar'ı? Al karşıyım. Karşıyım. Biz de böyleyiz karşıyım. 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 <laughs> Ne yok? Aynen karşıyım. Olmayabilir bu arada. <laughs> Aa yokmuş yala. Ben yan hesaba geçeceğim ha 2 dakika. Lan yan hesaba geçeceğim alt tarafı. Tamam iyi böyle. Ben ne oynasam? Sen hangi karakteri seçeceksin? Ben o karakterin kupasına göre oynayacağım. Bu mu? Al bakayım Chester. Kaç kupa Chester'ın? Of ben de 23.000 oluyorum, efsanevi açıyorum videoda. Al bakayım. Al artık tamam. Chester 100, 146. Ona göre bir şeyler alalım şuradan. En az kupa dedik.
Ha, çakal. Brock alayım ben de. Super Ranger Brock. Tamam hadi oyna. Başla. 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 Yoksa seni tuzlanmış yerin içindeki suyun içindeki bakterilerin içindeki atomun çekirdeği yaparım dostum. Tamam başla başla. Tamam 25 güç küpü topla. <laughs> Tamam anladım. Bizim kalorifer yanmıyor.
Gotta get that loot.
Aga be. Şurada yük var. Alalım hemen. Tıdıp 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 tıdıp. Oto basma. Oy! <laughs> Ne küfür ediyorsun lan?
I score.
<laughs> Aa şuradan geliyor Lili.
You got wrecked.
Anam! Ay ne? <coughs> Adam ölecek hala şey havaya atıyor bana ya. Kazanırsak bu arada 23.000 kupayım galiba. Ah, öldüm. Ölmedim. Aa, geliyorlar. Aa, öldüm lan. Lan hayır. Kaç kaç. Kaç oğlum kaç. Emo. Seninki Emo, benimki de Yaso.
It's go time.
Delirttiniz lan be. Kaç lan kaç.
Damn, Brock got nerfed.
O ulti neydi kardeşim? Boşluğa sıkıyor. Gülüyor bir de ya. Oğlum şurada yük var, alsana şunu artık. Tamam beni bekle. 2, 1, 1. Ya. Bir de kandırıyor ya. Bak havada kazanmadım. Boombox baby.
Rocket
Dududu.
I'm on top of my game.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşım. Şu anda yaramazlıklar yapıyor bu. Bizim eleman. Arkadaşım, arkadaşım.
Oy, mükemmel Ezino. Bütün killerimi de çalıyor Şerro. Bütün killerimi çalıyor. Gülüyor bir de.
For real?
Ne oluyor lan? Öldüm ya lan. Hepinize merhaba. Oy abimiz. Abimiz. Tı. Ben öleceğim. Oğlum internet gitti. İnternet gitti. İnternet gitti. Lan internetim gidiyor.
Okay, you got skills.
İnternetimi sevecekmiş. <laughs> Ölmeyeceğim dedi şu an. Of of, mükemmel dodge atıyor abimiz. <laughs> İnternet attı. Emir! Emir ya, benim burada internetim az çekiyor. Ben salona gidiyorum. Abi hareket edemiyorum ki o zaman da. İnterneti buraya taşı diyor adam ya. Tekrar tekrar bana tekrar oyna yap diyor. Kendi tekrar oyna yapmıyor. Of, açalım. Of, bak bak bak. Oy dört. Oy!
Evet. Bir videoda iki tane efsane çıktı.
Wow! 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 Arkadaşlar!
Super rare.
Wow! Wow!
You have a strategy.
Bunu açtım.
Abi videoda iki tane karakter çıkardım. Ben hem Chester çıkardım efsanevi hem de Gale çıkardım. Bilmiyorum. Tamam. Adam 7 tane şey çıkarmış. Yani öyle olduğunu iddia ediyor. Ben şöyle hangi karakteri alsam ki? Darley.
Somebody order a knuckle sandwich.
Big Bubble. Şuna biraz seviye basalım abi. İyi, 9 seviye iyidir ya. Başla.
No time, gotta move.
Karı mı bu? O ne diyor lan? Bu arada video 20 dakikayı geçmez ha. Yani. Çünkü konu biraz şey gibi yani. Neyse hadi.
Turbo time! I'm sugar and spice.
Neyse bir alalım o zaman bir.
Let's go and see what's buzzing.
<laughs> Dislike attım. Başlamadan dislike atayım da öyle başlayayım dedim. <laughs>
Gülme krizi. Ah. Gülme gribi, grip oldum. Biraz az vuruyorum galiba. Ha, videoda iki tane karakter çıkarmam çok iyi oldu. Geliyor. Thunderman derken fark ettim. Of Emir bak, sol üstte bak Emir. Çatır çatır çutur çutur alıyorum. Tövbe tövbe.
Believe in yourself.
Bir anda pusucu Shelly. Fantastico deyip geliyor mu?
Be
Ya gel lan.
buzz off.
Ya kes.
Believe in yourself.
Gel. Alıyor musun? Evet.
Turbo time!
Geliyor. Crow az kalmış. Neyse arkadaşlar, Part 2'de görüşürüz. Bay bay.